Basın metnimizi sizlerle paylaşıyoruz. Basına ve kamuoyuna. Sayın basın mensupları, bilindiği üzere Suriye'de 2011 yılı Mart ayında başlayan ve bugüne kadar şiddetini artırarak devam eden çatışmalar 3. yılına girdi. Çatışmalar binlerce insanın yaşamını yitirmesine ve milyonlarca kişinin de mülteci durumuna düşmesine yol açtı. Sayın basın mensupları, savaşın insani açıdan sebep olduğu ihlaller ve mağduriyetler aynı şiddette ticari alanda da yaşanmaktadır. Gerek Suriye, gerekse Rojava bölgesinde yaşanan çatışmalar, ticaretin dayanaklarını oluşturan uluslararası kurallar, temel prensipler ve etik ilkelerin de ölçüsüz bir şekilde ihlal edilmesine yol açmıştır. Türkiye-Suriye sınırının Cizre'den başlayıp Nusaybin, Kızıltepe ve Ceylanpınar'a ulaşan sınırın doğu koridorunda adı konulmamış bir ambargo uygulanırken, Ceylanpınar'dan Hatay'a uzanan sınırın batı koridorunda hem insani hem de ticari geçişlerde önemli ölçüde esneklikler gösterilmiştir. Sınırın doğu koridoruna uygulanan adı konulmamış ambargo ve fiili engeller ticari açıdan haksız rekabet yaşanmasına neden olmuştur. Çatışmalardan önceki dönem dikkate alındığında Türkiye'nin 2010 yılında Suriye'ye 1 milyar 850 milyon dolar ihracatının olduğunu, çatışmaların başladığı 2011 yılında ihracatın 1 milyar 591 milyon dolara, çatışmaların şiddetlendiği 2012 yılında ise 504 milyon dolara gerilediği görülmektedir. <clears throat> Sayın basın mensupları, Türkiye-Suriye sınır hattının doğu koridorunu işlevsiz hale getirerek batı koridoru üzerinden pozitif bir ayrıcalık uygulama politikası 2013 yılı rakamlarına da yansımaktadır. Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre 2013 yılında Türkiye'nin Suriye'ye gerçekleştirdiği 912 milyon dolarlık ihracatın yaklaşık 480 milyon dolarlık kısmı sınır hattının üzerindeki illerden, geriye kalan 430 milyon dolarlık kısmı ise başta İstanbul ve Mersin olmak üzere Türkiye'nin diğer illerinden yapılmıştır. İhracat rakamları analiz edildiğinde Rojava sınır hattının doğu koridoru üzerinde yer alan iller ihracatın sadece %7'lik kısmına denk gelen 64 milyon dolarlık ihracat yaptıkları görülmektedir. 414 milyon dolarlık ihracat ise sınırın batı koridoru üzerinde yer alan illerden yapılmıştır. 414 milyon dolarlık bu ihracatın 401 milyon dolarlık kısmı Gaziantep 278 milyon ve Hatay 123 milyon üzerinden gerçekleştirilmiştir.